Arkadaşlar devam edelim. Yerleri geldikçe gerekli olan noktalarda müdahale edeceğim, tamam mı? Notlar şeklinde yine müdahale edeceğim. Arkadaşlar buyurun, bir tane işlem sormuş bize. Hayırlı olsun. Peki. Eksi 5. Abi mutlak değerden bir ifade nasıl çıkar? Evet. 5 diye çıktı. Ondan sonra eksi 3 dediğiniz yer 3 diye çıktı. Bölü. Arkadaşlar bunların ikisi de ister pozitif ister negatif fark etmez. 3 eksi 1 dediğiniz yerdir burası da. O zaman buradan gelen arkadaşlar 2 bölü 2 eşittir 1 oldu. Salın gitsin. Arkadaşlar şimdi gelelim. Benim istediğim bu işte. Ne? A küçüktür B, o da küçüktür C mi? Verin ne sayı değeri verin. Kim olur? Negatif, pozitif falan filan fark etmez. Ver sayı değeri. 1, 2, 3. Vereceğin sayı değerleri bunlar. Doğru mu? Peki şimdi geldim. Yapıştır. Yerlerine yaz. Yerlerine yazmanın anlamı neydi? İşaret inceleyeceksin. İşaret. Peki 1'den 2'yi çıkardın. Eksi 1. İşareti neymiş o zaman buranın? Negatif. Peki 3'ten 2'yi çıkardın. 1. 1 ne demek? Pozitif demek. A'dan C yani 1'den 3'ü çıkardınız arkadaşlar. Eksi 2 yani işaretin eksi mi? Eğer mutlak değerin içerisi negatifse önüne bir tane eksi alır. O zaman arkadaşlar burası eksi A. Vallahi bilmiyorum. Artı B oldu mu acaba? Eksiyle içerisini dağıttım. Sonra içerisi pozitifmiş. Hemen önündekiyle çarpıyorsun. Tamam mı? Bak burası eksi de olabilirdi. Artı ile artının çarpımı artı. O zaman buradan ne geldi? C eksi B'ye döndü. Anam bunun içerisindeki işaretim ne? Eksi. Önündekiyle çarptım. Artı ile eksinin çarpımı eksi mi? O zaman burasını dağıttım. Eksi A artı C'ye döndü. Peki bakıyorum. Allah'ım B'ler ne oldu? Gitti. Abi iki tane C'miz var. Eksi iki tane de A'mız var. Arkadaşlar bunu iki parantezine almış. Mükemmel olur. C eksi A'dır derim. O da doğru cevap. Tamamdır. Güzel. Anlamışsınız. Cevaplar geliyor abi. Peki. Hemen yapıştırdınız. Bak geneldeki soru şekli arkadaşlar böyledir. Yani bir de en büyük en küçükler var. Orada da bir şey söyleyeceğim, merak etmeyin. Şimdi 0 küçüktür A, B, C falan filan diyor. Daha yeni soruda biz 0 falan demiyordu. Negatif de alsan pozitif de alsan Allah seni yandırsın. İşin rengi değişmezdi. O yüzden de arkadaşlar yine yapıştırdınız 1, 2, 3. Biliyorum böyle yapıyorsunuz. O yüzden sayı değeri veriyorum. Yoksa A'dan B'yi çıkardığınız zaman arkadaşlar büyük bir sayıdan küçük bir sayıyı çıkartırsanız ne olur? Arkadaşlar küçük bir sayıdan büyük bir sayıyı negatif olur. Onu söyler. Ama arkadaşlar sayı değeri verirse ve onun sistemini öğrenirseniz, çünkü öyle yapıyorsunuz. Sırf onun için istiyorum. 1'den 2'yi çıkardınız kim? Arkadaşlar o da olur. Elmez. Hiçbir sıkıntı yok abi. Ama genel anlamda sayı değeri veriyorsunuz ya. Sayı değeri vermek ne demektir? Onu öğretmek istiyorum abi. Hani sizin çözdüğünüz yöntemle çözüyorum. Yoksa dediğim gibi küçük bir sayıdan, yani A küçük bir sayı B'den çıkartırsam falan filan devam edebilir. Şimdi 1'den 2'yi çıkardınız. Eksi 1'dir. Yani burası negatif. Peki 2'den 3'ü çıkardınız. Eksi 1'dir. Yine burası negatif.
3'ten 1'i çıkardınız 2'dir. O zaman burası pozitif. İşaret inceledin mi? Yapıştır. Aynen öyle abi. En sağlıklısı dediğiniz sistemi, o yüzden ben de size uyuyorum ve öyle yapacağım. Arkadaşlar mutlak değerin içerisinde negatifse önüne bir tane eksi mi alır? Eksi A artı B oldu. Peki bak mutlak değerin önündeki işaret eksi. Sırf buradan dolayı yazıyorum aslında. Demek istediğim bu. Peki büyük küçük olay dedin mi? Abi doğrudur da şu işaretleri incelemezseniz diye korkuyorum ben. Ama hangisini yaparsanız ben vereyim. Onu da söyledim. Bunu da anlattım. Artık takdir sizin, canınız hangisini istiyorsa emin olun onu yapın ya. Hani ama bana kalırsa sanki sayı değeri vermek öyle gibi. Ama ben ikisini de söyleyeyim, tamam. Eksi ile eksinin çarpımı ne olur abi? Sırf şunun için istiyorum ha. Buradaki geçişi yanlış yapıyorsunuz o yüzden. Eksi ile eksinin çarpımı artı. O zaman arkadaşlar artı B eksi C. Tamam mısınız? Şimdi kendisi negatif ama önünde de eksi var. Eksi ile eksinin çarpımı artı, o zaman yapıştır devam et diyor. Burası ne, artı mı? Önündekiyle çarptınız. Artı ile artının çarpımı artı. O zaman arkadaşlar C eksi A'ya döndü. Arkadaşlar bunlar ölsün. Buradan ne geldi? 2B arkadaşlar eksi 2A'dır. Eğer ki 2 parantezini alırsanız B eksi A yapar. Bursa cevabı kesinlikle doğrudur Nurcan. Diğer arkadaşlar da evet Aksu falan da vermiş. Gelelim. Şimdi devam ettim. Bitti. A negatif, B pozitif falan filan. Şimdi bunu da sayı değeri vermeden yapacağım ben size. Şimdi arkadaşlar A'mız negatif bir sayı mı? Mutlak değerin içerisi negatifse önüne bir tane eksi alır. O zaman burası eksi. Peki B'miz nasıl bir sayı? Pozitif bir sayı. O zaman mutlak değerin içerisi pozitifse olduğu gibi çıkar. Önündeki eksiden dolayı eksi B'dir. Bölü. Şimdi geldim. B'miz nasıl bir sayı? Pozitif bir sayı. O zaman olduğu gibi çıkar. A'mız nasıl bir sayı? Negatif bir sayı. Negatifse eline bir tane eksi alır. Bir de önünde eksi var. O zaman ne oldu? Artı A'ya döndü. Artı dedim. Geldiniz şimdi. Negatif bir sayıdan pozitif bir sayıyı çıkartırsanız nasıl bir sayı elde ederim? Negatif bir sayı. Eğer ki burası negatifse arkadaşlar önüne bir tane eksi alır. Yani eksi A artı B'ye döndü. Bölü. Peki B eksi A diyor. Birazdan değiştireceğim soruyu, merak etmeyin. Arkadaşlar sistemini gösterdiğim sistemi değiştireceğim. B'miz arkadaşlar bizim için nasıl bir sayı acaba? Pozitif. Pozitiften negatif bir sayı çıkartırsanız pozitif olur. Yani olduğu gibi çıkar. B eksi A. İkinci kısmı hiç yaptırmayacağım ha, durun. B 2 nolu özelliği boşa mı verdim? Arkadaşlar bu gördüğünüz sistem bunu söyledi. Yukarısını şu ilk kısmımızı, payımızı eksi parantezine aldınız. A artı B. Peki bölüsünde de yine A artı B var. Peki artı şu gördüğünüz yer zaten B eksi A bölü B eksi A dediğiniz yer mi? Düzenledim sadece şurasını. Buradan 1. Buradan ne geldi? Önündeki eksiden dolayı eksi 1. Eksi 1 artı 1 derseniz cevabınız 0 yapar. Bu bunu söyledi.
Şimdi gençlik şöyle bir şey yapsak. Mutlak değeriniz falan filan iyi güzel hoş var tamam. Peki şöyle bir şey. Burada birinci kısım değil. Şu gördüğünüz ikinci kısım için. Arkadaşlar ister a eksi b isterse b eksi a. Bunların yerlerine ne? Diğerlerini yazabiliyorduk değil mi? Pay kısmı için değiştireyim mesela. A eksi b yerine ne yazabilirim? B eksi a değil mi? E abi ikisi de aynı olmadı mı? Bunlar gider her zaman ne kalır? 1 bak. Bu her zaman. Ama yan taraf her zaman olmaz. Neden? Mutlak değerler ayrı ayrı çünkü. O zaman arkadaşlar burayı yapacağım. Neden? Bunların yerleri değişti. Eğer ki şuradaki yerler değişirse bakın şunlar yerlerini değiştirirse tek mutlak değerde olsa cevabın her zaman 1. Ama yerler değiştirdiysen o zaman burası da her zaman eksi 1 olur. İkisini toplayın diyor yine 0. Yani şu kadar işlemi yapacaksın diye bir kaide yok. Tamam mı? O iki nolu özellik direktmen 1 yapar. Aynen Ali Kemal doğru söylüyorsun abi. Tamam. Burası direkt 1 yapar. Diğer tarafta abi direktmen eksi 1 yapar. Ama en sağlıklısı ben hocam onu öyle öğrenmek istiyorum. Mutlak değer çünkü birazcık böyle insanı zorlayan, sevilmeyen bir konu. O yüzden arkadaşlar ben her türünü göstereyim. Ah, benim 3 nolu verdiğim x küçüktür 0 dedim ya. Abi en çok soru bundan gelmiştir bugüne kadar. Bundan sonra da bundan gelecektir. Merak etmeyin. Peki geldim şimdi. Arkadaşlar o zaman burası neye döndü? A küçüktür 0 diyorsa. Ha, A'mız negatif sayıysa burası nasıl bir sayı oldu? Negatif. 3A negatifse önüne bir tane eksi attınız. Mutlak değerden eksi 3A diye çıktı. Gel gel. Hoppa güzellik burada işte. Arkadaşlar eksi 2A dediğiniz yer nasıl bir sayı? Pozitif negatif? Pozitif bir sayı. Neden? A'mız negatif. Pozitif bir sayıysa nasıl çıkar? Olduğu gibi. O zaman arkadaşlar önünde bir tane ne var? Eksi mi var? Artı ile eksinin çarpımı eksi. Eksi içeriye dağıtırsanız neye döner biliyor musun? 2A'ya döner. Eksi ile eksinin çarpımı değil mi canlar? O zaman burası ne oldu bizim için? 2A'ya döndü. Tamam mısınız? Olduğu gibi çıktı. Öndeki eksiden dolayı 2A oldu. Peki A'nın kendisi negatifti. Önüne o zaman bir tane eksi attım. Tabii. Aksi şöyle yapalım. Bunu bir yazayım abi. Sen ikisin. Aynen öyle. Tamam abi anladım. Şimdi şunu gördüğümüz nokta, hatta buyurun geri de alıyorum. Geri alayım abi. Uzadıya bir tur uzadıya yazayım. Ondan sonra net söylüyorum anlamış olacaksın. Şimdi arkadaşlar eksi 3A tamam bunu anladık. Şimdi bir tane eksiği koydum. Arkadaşlar parantez açtım bak. Şurası nasıl bir sayı? Pozitif değil mi? A yerine negatif bir şey yazarsan eksi 1 yazdın. Eksi 1 ile eksi 2'nin çarpımı 2 yapar. Pozitiftir. O zaman olduğu gibi çıkacak. Olduğu gibi diyorsa nedir? Eksi 2A mı? Tamam mısın? Peki. O zaman eksi ile eksinin çarpımı bak. Baştaki eksi 3A. Eksi ile eksinin çarpımı artı 2A olur. Ben de şunu söyledim. Dur. Dur dur öyle öğrenmeni istemiyorum. Dur. Böyle yazma bir de. Şimdi eksi 2A pozitif bir sayı değil mi?
Artı ile eksini çarpma. Öndekilerle o yüzden çarpıyorum. Artı ile eksinin çarpımı eksi. O zaman arkadaşlar burası eksi ise. Arkadaşlar dağıtırsanız eksi ile eksinin çarpımı artı olur. Buradan öğreneceğim. Bunu böyle bir daha yazmak yok. Parantezleri unutursunuz çünkü ben biliyorum size. Şimdi şurası nasıl bir sayı? Negatif. Eksi ile artının çarpımı eksi a. Bir de a'nın kendisi var. Onda mutlak değer falan filan yok. O zaman burası eksi a artı a mı acaba? Bunlar ölsün. Eksi 3a artı 2a derseniz cevabınız eksi a olur. O da Bursa olur. Herkes anladıysa devamını getireceğim. Şimdi devam. Arkadaşlar evet. Bunun da cevabını sizden istiyorum ben. Vallahi mutlak değer içerisinde mutlak değer falan var. Dikkat edin. Cevabını sizden istiyorum. Cevabını da bilmiyorum bu arada. Ben de bakayım. Hı hı. Bu kadar düşüneceğiniz bir soru değil. Yapmayın. Gözünü sevdiklerim ya. Vallahi bak. Doğru cevap. Vallahi cevabını ben de bilmiyordum da baktım sadece. Doğru. Doğru. Herkes yapmış olsun bu soruyu. Lütfen. Hasan Hüseyin mükemmelsin abi. Nurcan. Ali Rodoper. Ali Rodoper ne demek abi? Ben soyadın mı? Rodoper. Ha öyle mi? Oradan geliyor. Yani orijinal soyadın. Ova. Hakikaten ilk defa duydum. Vallahi bilmiyordum. Siz cevap verin diye bekledim arkadaşlar da. O sırada çünkü okuyorum. Rodoper bilmiyordum ben nasıl bir şey olduğunu. Anladım. Rodop dağ demek. Er de asker. Dağ askeri. Hmm. Güzelmiş abi, ben bilmiyordum. Çok değişik bir soyadım var ha. Güzel. Herkes verdi mi B şıkkını? Baktığım kadarıyla sanırım evet. Peki bir tek kimi göremedim ya? Evmez nerede? Evmez vermedi daha. Ondan sonra Nurcan vermedi.
Ali Kemal Ordu verdi. Yoklama yapar gibiyim yemin ediyorum. Bir o tarafa bakıyorum, bir o tarafa bakıyorum. Yapalım mı? <laughs> Şimdi vallahi bak, bir o tarafa bakıyorum, bir bu tarafa bakıyorum. Kimler cevap verdi, kimler vermedi. Çağlar tamam. Emmez vermedi. Emmez kesin sigara içmeye gitti, ben biliyorum. Şimdi <laughs> arkadaşlar şöyle bir şey. A sıfırdan küçük, B sıfırdan büyük mü? Şimdi geldim. O zaman arkadaşlar burası pozitif bak. He. Mutlak değer en içten dışa doğru, tamam mısınız? Eğer sonuç istiyorsa göstereceğiz onları. Şimdi arkadaşlar o zaman B'miz nasıl bir sayı? Pozitif sayı mı? Pozitifse nasıl çıkar? Olduğu gibi. İlk başta bak şimdi. Kim oldu? A çarpı B mi oldu? Mükemmel. Artı. Bak, en içteki mutlak değeri ne yaptım? Kaldırdım. B'miz çünkü pozitif bir sayı. Peki A'mız nasıl bir sayı? Negatif. Peki negatif bir sayıysa arkadaşlar önüne bir tane eksi alır dediniz değil mi? Eksi A çarpı B yine ne içerisinde? Mutlak değer içerisinde. Bölü ne var? Mutlak değer A çarpı B var. Şimdi ben size daha yeni öğrettim. Abi dedim ki mutlak değerden bir ifade negatif çıkmaz. Negatif olamaz yani sonucun. O zaman burası bizim için A çarpı B. Arkadaşlar burası da yine A çarpı B mi? Peki aynı ifadeden kaç tane oldu? 2 tane. Yani mutlak değerimizin sonucu negatif olamayacağına göre 2 tane mi oldu? Topla diyor. O zaman ne yapar abi? Negatif pozitif bakmadım bile bak. Çarpım durumunda var. Hiç önemli değil. Arkadaşlar o zaman burada 2 tane A çarpı B bölü. Aşağıda yine A çarpı B yok mu arkadaşlar mutlak değer içerisinde? Bir daha A çarpı B'yi koydunuz. A'lar B'ler ölsün. Cevabınız 2. Herkes tamam mı? Mükemmel. Doğru cevapları verildiğine göre devam edelim. Oh, bir de şuna gelelim. Arkadaşlar ne diyor? X küçüktür diyor. Eksi 2. İşte böyle durumlar için canlar niye hani size sayı değeri verir dedim biliyor musun? Abi vallahi bunlar gibi. Şimdi arkadaşlar sallıyorum. Şurada mutlak değer yok. O yüzden yapıştırırsın x artı. Mutlak değerin içerisinde bir mutlak değer daha varsa en içten başlar. Arkadaşlar. Peki eksi 2'den küçük bir değer verdiniz. Kim verdin? Eksi 3 verdin. Vereceksiniz. Ben de biliyorum. Sizleri biliyorum. Vereceksiniz. Eksi 3 artı 2'den ne olur? Eksi mi olur? Bak burası eksi olur. Açtım mutlak değeri. 3x artı 2. Mutlak değerin içerisi eksi ise önüne bir tane eksi alır. Yani eksi x eksi 2 olur. Kapattım. Şimdi x artı şurada işlemi yapalım. Arkadaşlar eksi artı 3x eksi x dediniz. 2x. 2'ler ne oldu? Öldü. Arkadaşlar şimdi bu gördüğüm yerde ne var? Yapma Ali Kemal. Arkadaşlar bu gördüğüm yerde ne var? X'in negatif bir sayıysa eksi 6 yapar. Şimdi olur. Arkadaşlar şimdi o zaman önüne bir tane ne alır? Bak burası negatifse önüne bir tane eksi mi alır? O zaman burası eksi 2x yapar. Onun da karşılığı eksi x olur. Cevabınız da Bursa olur.